Peki, burada ne görüyorsun?
Kan lekesi.
Yok yani bu resim sana ne çağrıştırıyor?
Kanı.
<laughs> Şimdi sen buradaki tatlı güzel kelebeği görüyorsun değil mi? Ama aynı zamanda yarasa da var içinde. Başka açıdan bakınca güzel bir kadın var. Veya bir palyaçoya da benziyor.
Kan lekesi, kan lekesi, kan lekesi. Mürekkep lekesi, kan lekesi.
Tamam. O zaman farklı bir şey deneyelim seninle. Renkler. Bu renklerden en sevdiğin hangisi?
Oh, renklerin kralı. Bordo! Mavi, bordo! Mavi, şampiyon!
Trabzon! <laughs>
Aferin lan mavi kafa.
Yalnız bir tanesini seçmen lazım.
O zaman mavi.
Neden mavi?
Trabzon'umun rengi. Gökyüzünün rengi. Denizin rengi. Her şeyin yanına yakışıyor. Ama bir tek şu saçlarında olmadı biliyor musun? Sen o saçları değiş.
Ya sana ne benim saçlarımın renginden be?
Oho, mavi kafa. Hasta olan benim. Öfke problemi olan sensin. Biz bunu nasıl tedavi edeceğiz acaba?
Sinirlenmiyorum ki. <clears throat> Şu yerden bir tane kalem al. Şunu da al.
Ne yapacağım ben onunla?
Ruh halini resmedeceğim.
Anaokulu mu kızım burası?
Sana bakarsak 0-3 yaş kreş.
Bak laf sokma.
Hadi oyalanma, bitirelim seansı. Bu da tedavinin bir parçası.
Öyle mi öyle? Sen istedin.
Hadi çiz, oyalanma. Allah Allah.
Azıcık zaman alacak. Azıcık zaman alacak, ben dedim. Ah! Çizdim.
Bu ne bu?
Aşk olsun mavi kafa. İnsan kendini tanımaz mı?
Ya sen ne biçim bir adamsın ha? Ha? Defol git buradan. Git!
Bence senin kesin tedaviye ihtiyacın var.
Ya seni öldürürüm ben!
Ulan mavi kafa. Benimle uğraşmak neymiş göstereceğim ben sana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.